Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu karşımızda. Astana Zirvesi dönüşünde Cumhurbaşkanı Erdoğan gazetecilerin sorularını yanıtladı. Astana Zirvesi nasıl bir atmosferde geçti?
Esasen e, tabii Astana Zirvesi Şangay İşbirliği Örgütü'nün e, dokuz üyeli olduğu bir e, dönemde gerçekleşiyor. E, sadece Türkiye'den de katılım yok. Aynı zamanda Katar'ın, e, Katar Emiri de, Katar Devlet Başkanı da katıldı. E, görebildiğim kadarıyla çok kritik bir dönemde Doğu ile Batı arasında böyle yeni bloklaşmanın e, iyice e, sertleştiği ve netleştiği bir dönemde e, e, ikili ilişkiler çatışmaları önleme bağlamında ikili ilişkilerin önemine dair e, ağırlıklı olarak bir gündemi var oranında. Neden? Çünkü bir tarafıyla e, Rusya ve Çin ve İran bu e, işbirliği örgütünün üyeleri e, ve e, Avrupa'nın, Amerika'nın yani Batı'nın diyelim e, üç ülkeye de yaptırımları var. Sebepleri farklı ama yaptırımları var. İşte onlar da doğal olarak o üç ülkeyi bir araya getiriyor ve biraz e, sertleştiriyor kabuklarını da. Bir tarafta da e, orada Türk Cumhuriyetleri var, Türk devletleri var. E, aynı zamanda bunlar Türk Devletleri Teşkilatı'nın e, bir e, üyesi. E, işte Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, işte Türkmenistan galiba. E, şimdi dört tane ülke var. E, bir de Pakistan var. E, Pakistan da Türkiye için Türk devletlerinden çok ayrı bir yere koyduğu, Türkiye'nin ayrı bir yere koyduğu bir devlet değil. E ama kendi aralarında çatışmalı olduğu Hindistan da yine birliğin üyesi. Dolayısıyla çatışmaları, e, sorunları e, büyümeden, krize, çatışmaya dönüşmeden e, ya da savaşa dönüşmeden çözme üzerine kurulu bir gündemi var. Şimdi bu önemli bir gündem. O yüzden de Türkiye'nin ve Katar'ın orada olması önemli. Çünkü Türkiye sadece o ülkeler arasındaki değil, o ülkeleri kendi aralarındaki değil, hem de o ülkelerin aynı zamanda Batı karşısındaki pozisyonuyla aralarında bir dip, diplomasi yürütüyor. Bir arabulucu pozisyonu var. Rusya, Ukrayna bağlamında Batı ile Rusya arasında bir böyle pozisyonu var. İşte e, Azerbaycan'ın e, Karabağ dolayısıyla e, bir içinde bulunduğu çatışmanın çözümünde bir katkısı oldu Türkiye'nin. Bir taraftan yine Katar ve Türkiye'nin e, Gazze'deki çatışmayı ya da Gazze'deki İsrail'in soykırıma varan saldırılarını durdurmada bir başka rolü var filan. Şimdi böyle olunca e, orada hakikaten insanların, e, liderlerin e, bu tip sorunları nasıl çözeceğiz, kafa patlatalım yoksa bu iş daha kötü, daha kötüye gider e, kaygısıyla bir araya geldiklerini söyleyebiliriz. Diğer liderlerin pozisyonlarına ve açıklamalarına bakıldığında da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikili görüşmelerine ve üçlü bir görüşmesi oldu e, Azerbaycan ve Pakistan'la. E, bunlara bakıldığında bu çok net görünüyor. O bakımdan e, bir e, dostlar alışverişte görsün, oturalım, konuşalım, dağılalım e, kabiliğinden bir G yedi zirvesi değil bu. Bu bir e, ya da ne bileyim işte Davos zirvesi değil. Bu daha çözüm odaklı bir zirve oldu diyebilirim.
Hı hı.